Merhabalar canlar, hoş geldiniz. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Boğa burcu için fal yorumu yapacağım. Hadi bir niyetlenelim bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi hemen şurada fincanın dışında. Görüyor musun? Bu sensin. Kafanın içerisinde bir sürü soru işaretleri var. Böyle etrafını soru işaretleri sarmış. Tam önünde de minik bir yılan var. Sen yılana bir şey anlatmaya çalışıyorsun. Ama sen ne anlatırsan anlat. Ne kadar iyilik yapmaya eğer çalışırsan çalış. Yılan seni hiçbir zaman anlamayacak. Çünkü yılanın fıtratında yok. Yılan nedir? Her zaman sokar değil mi? İşte o sokulmamak için o yılana dikkat edeceksin. Şimdi burada diyor ki önünde bir gidiş bir geliş, ne diyeyim? Bir gidiş bir geliş yollarım var. Yani bir yola gideceksin. Hemen böyle demek ki günübirlik bir yol olacak bu senin için. Çünkü hızlı bir şekilde gideceksin, hızlı bir şekilde geleceksin gibi de görünüyor. Çok büyük bir haber geliyor ama senin için çok önemli, çok büyük bir haber geliyor. Şöyle bir bak. Bu fincanımın içi biraz dar ya, gösteremeyeceğim çok. O yüzden şöyle bir bak bakalım sen. Şimdi tam fincanın ortasında hani böyle başı şöyle tam anlamıyla başını kapatmamış ama kafasının üstüne bir beyazca bir örtü almış bir yaşlı bir kadın çıkmış bak şurada. Hani böyle kaşları falan bile beyaz yani bu kadının bak. Yani şöyle yatmış, tamam mı? Burada diyor ki bir sıkıntının üzerine yatmış diyor. Biraz sağlık problemleri olabilir. Hemen böyle o yattığı yerin önünde bir tane sanki böyle kurban, hani bir tane koyun gibi bir şey çıkmış. Yani bunun bir bilmem bir adağı mı var ya da belki de böyle hani kurban kesemedi falan, birazcık vicdan azabı mı duyuyor bilemiyorum. Böyle bir durum çıkmış. Şimdi burada etrafta inanılmaz derecede dedikodular var. Hemen böyle bir aylık bir süreçte bir hukuki bir konuyla ilgili bazı hareketlenmeler olmaya başlıyor hayatında. Şimdi ev, aile, yuva konuları. Ne bileyim böyle aile içerisinde huzursuzluklar varsa bu konularla ilgili ya da böyle kendi ailenle ilgili, işte yaptığın işlerle ilgili birazcık omuzlarında yüklerin ne bileyim böyle çok fazla olabilir ve gerçekten bu yüklerin altında ezildiğini hissediyor olabilirsin ve sanki böyle sana destek olan kimse de etrafında yokmuş gibi görünüyor. Ama çok böyle bir hemen böyle bir ne zaman diyeyim böyle birkaç gün içerisinde inanılmaz bir dedikodu fırtınasının arasında kalacaksın desem yeridir yani. Bak dikkat et kaplumbağa, kaplumbağayı bir iple bir yere bağlamışsın. Yani böyle bir zincir gibi bir ip gibi bir şeyle gitmesin, kaçmasın diye. Şimdi burada diyor ki iki tane aslında bir büyük bir ufak kaplumbağa var. Hani bunları bağlıyorsun, bunları elinden kaçırmak istemiyorsun ama etrafında uğruna çok fedakarlıklar yaptığın nankör insanlar var diyor. Evet, şimdi Burada diyor ki ne dedik? Çok fazla yüklerin olduğunu hissediyor olabilirsin. İş konuları, ne bileyim özel hayat, çalışma hayatın buralarda biraz daha böyle dengeleri sağlaman gereken bir dönemin içerisindesin. Para konularında aslında çok sürpriz gelişmeler var. Mesela bir yerin kiraya verilmesi ya da bir yerin satılması, buradan sana gelecek olan işte bileyim biraz maddi sürpriz. Evet, maddi bir gelir. Kalabalık ortamların içerisindesin ama böyle bu aralar biraz o kalabalıkların içerisinde sanki kullanıldığını fark edeceksin. Özellikle de para konuları ile ilgili. Bunun farkına varacaksın. Şurada kucağına bak kocaman kulakları olan bir tavşan tutmuşsun kucağında. Biriyle el ele tutuşmuşsun, bir bayan, ince, zayıf bir bayan. El ele tutuşmuşsunuz, bir yere doğru gidiyorsunuz gibi görünüyor. Şimdi bu ne olabilir biliyor musun? Hayatında biri varsa onunla ileriye doğru, yani aynı yolda yürüyorsunuz. Demek ki hayatında biri varsa onu hayatının merkezine koymaya başlayacaksın. Evet, ama şu günlerde biraz kendinle baş başa kalmak isteyebilirsin. Ve diyor ki artık yani senin kıymetini bilmeyen, değerini anlamayan, yanlış insanlar için fedakarlık yapmak istemeyeceksin. Neden? Çünkü bir uyanış vaktindesin. Artık bir uyanış vaktinin içerisindesin ve artık hani şu güne kadar uyanmadınsa işte bundan sonra uyanacaksın diyor. Bir kere çok fazla değişmeye başlayacaksın. Yani nasıl? Kendini aşacaksın. Çünkü sen biraz değişim dönüşüm <clears throat> pek fazla hoşlanmazsın. Yani rutinlerin değişmesinden de hoşlanmazsın. Ama bu sefer değişim dönüşüm sürecinin içerisindesin. Değişeceksin. Yani artık senin için uyanış zamanı. Ne bileyim böyle hayatındaki insanlar tarafından belki de değer verilmediğini düşünüyorsan burada işte bundan dolayı uyanışları yaşayabilirsin diyor. Evet, bazı sürprizlere açık olacaksın. Mesela birinin sana açılması gibi. Yani çok uzun zamandır biri senden hoşlanıyordur. Sen de aslında farkındasındır. Platonik, ne bileyim böyle sürekli gittiğin ortamlarda olabilir. Sen de aslında bunun farkındasındır ama belki böyle çok konduramıyorsundur. Yok ya o gözle bakmıyordur falan gibi. Ama biri sana açılacak. Evet, sürpriz bir şekilde el ele tutuşmuşsunuz, aynı yolda yürüyorsunuz diyor. Şimdi çocukların, işte ne bileyim böyle sevdiklerinle ilgili bazı bilmediğin gerçeklerle de yüzleşebilirsin. Sanki böyle gizli saklı kalmış, gizli saklı kalmış olan bir şeylerin ortalara çıkması gibi bazı durumlar olacak. Ama burada sevdiklerine karşı çok eleştirel olma. Ya sen bunu nasıl yaparsın, nasıl böyle davranırsın, nasıl şöyle dersin falan gibi.
Altında bir şey vardır mutlak. Sakin sakin konuşarak çözemeyeceğin, halledemeyeceğin bir şey yok ama sen birazcık böyle asabi olabilirsin. Ondan dolayı sakin kal. Çok fazla eleştirel olma. Etrafındaki insanlara karşı da sevdiklerine karşı da. Çünkü çok gerilimler, gerilmeler yaşayabilirsin. Ya kalabalıkların içerisinde olacaksın. Kalabalıklarda da gerilmeler olabilir. Bundan dolayı çok eleştirel olma. Sevdiklerini çok eleştirmen sana iyi gelmeyecek. İş konuları, sağlık konuları ile ilgili bir takım koşturmacaların olmaya başlıyor. Evet, bazı koşturmacalar olacak. Biraz sağlık problemlerin olabilir. Özellikle de belinle alakalı. Şimdi sen önümüzdeki günlerde o kadar yoğun çalışmaların içerisine gireceksin ki burada sakın kendini ihmal etmemen gerekiyor. Yani sağlığına dikkat etmen gerekiyor. Hani böyle çok çünkü koşturmacaların olacak işle alakalı. Burada sanki böyle <laughs> şey gibi, hani mesela patronsundur ama sen böyle şey gibi çalışıyorsundur, bir işçi gibi. İşte o kadar çok çalışmak zorunda kalacaksın ki. Burada diyor ki sağlığını sakın ihmal etme, sağlığına dikkat et. Yani bunun dışında artık kutlamalar yapma zamanlarındasın. Para konularında evet dikkatli ol, para konularında sakin kal. Yani nereye ne verdiğine, nereye ne harcadığına hepsine dikkat etmen gerekiyor diyor. Ancak hani harcamalarına falan dikkat edersen bundan sonra çok fazla sıkılmayacaksın diyor. Hani çok koşturmacalar, çok iş güç ama biraz da harcamalar olabilir. <coughs> İki, bak şimdi görüyor musun? Sanki böyle iki tane kertenkele. Ama kertenkeleler var ya hani böyle sırtlarında şöyle kabarık bir şeyler oluyor. Bakar mısın kertenkelelerin sırtları kabarmış. Yani bunlar, bu iki kertenkele kavga yapmak üzereler. Şimdi bunlar kim olabilir? Bu senin ailenden olan iki kişi. En sonunda birbirlerine düşmüşler. Burada bir horoz çıkmış. Çok büyük, önemli, ses getirecek haberler gelmeye başlıyor. Şimdi burada haberlerin üstünde sanki kadınlar var gibi. Hatta bir erkek var böyle ağzını kocaman açmış sanki böyle bağırıyor gibi. Bunun dışında etrafında aydınlık aydınlık kapılar var. Bak şurada biri var, görüyor musun bak. Sanki böyle bir yolu parmağıyla gösteriyor. Yani bir yola gitmek istiyor. Yanında sanki çocuğu var ve burada yerlerde sürünen bir bayan var. O bak. O bayanın karşısında başka bir bayan daha var. Aslında buradaki biraz yaşlıca bir bayan. Buradaki bayana bir takım kötülükler yapmış. Ha, ama ben sana şunu da söyleyeyim. Hadi bakalım yaptın kötülükleri. Şimdi herkesin ettiğini bulma zamanındasın. Hadi bakalım şimdi görelim neler olacak.
Hadi bakalım şimdi görelim neler olacak. Ay tavus kuşuna bakar mısın? Bak bak kuyruğuna bak. Çok büyük mutluluklar yaşayacaksın diyor. Bak şurada saçını uzun saçlı bir bayan var. Çok böyle güzel bir elbise giymiş. Bak görüyor musun? Sanki böyle bir gelin gibi olabilir. Ve burada sanki böyle lambadan çıkan cin vardır ya, onun gibi bir şey çıkmış. Hani diyor ki burada dileklerin, duaların makbul diyor. Dileklerin, duaların kabul olacak diyor. Mesela bol bol dualar edebilirsin. Bir kapının önüne gelmişsin. Çok aydınlık bir kapıdan geçmek üzeresin. Ancak kafanda hala soru işaretleri var. Ben bu kapıdan geçsem mi yoksa geçmesem mi? Hani böyle evliliğin eşiğine kadar gelmişsin. Hayatını birleştireceğin insan belki de senin uzun zamandır birlikte olduğun insan. Ama bu nişanlılık sürecinde farklı taraflarını gördün. Burada diyorsun ki <clears throat> acaba benim için doğru insan mı? Hani ben bunu yapmalı mıyım? Kafanda soru işaretleri var. Ve o kapının üzerinde böyle şey gibi <laughs> ne denir ona? <laughs> Zangoç gibi mi derler? Baksana bir kadın var, elinde böyle kılıcı mılıcı var. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu evlenecek olduğun kişinin ailesinde annenin sözü geçiyor. O yüzden o kadına dikkat et. Ya yapabilirsen suyuna git, yapamazsan da korkarım ki problemler çıkabilir. Şurada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısından beklediğin bir haber, bir iş haberi, emeklilik haberi, bir ne bileyim miras konusu varsa bu haberler çok güzel bir şekilde geliyor. Evet, sonsuzluk işareti çıkmış. Bolluğun bereketin artacak. Burada bir şifa yılanı çıkmış. Sağlık konularında şifalanmaların olmaya başlıyor. Önünde çok aydınlık kapılar, hatta bir köprü. Köprünün altında diyor ki bir kalem var, bir şeyler imzalayacaksın ve orada bir ayakkabı çıkmış. Bazı konularla ilgili adımlar atsan mı atmasan mı bunu düşünüyorsun. Köprünün bir ayağı çok kalın ama bir ayağı çok incelmiş. Orada bazı kararsızlıklar var diyor. Köprünün altında da yanan bir mum var. Demek ki bazı dileklerin, duaların var. İnşallah bunlar da senin için kabul olacak. Bak hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere sen bir özgürleşme sürecinin içerisine gireceksin. Ve burada gerçekten çok güçleniyor elin. Diyor ki hayatın artık farklı bir yere doğru gidiyor. Hani birileri sana haksızlık yaptıysa, hakkın yendiyse artık hakkını, hukukunu, hakkını alma zamanı. Evet, bazı konularda zorlandın, bazı konularda çok kaotik durumların içerisinde kaldın ama kendini güvende hisset. Artık şansın, talihin açılıyor. Evet, bazı konularda ya hep ya hiç diyeceksin. Bu evliysen evliliğinle ilgili olabilir, hayatındaki insanla ilgili olabilir, işinle ilgili olabilir. Her ne olursa olsun Bir Başak Burcu gibi planla, planla ilerle diyor. Kararsız olduğun konularda hayatındaki insanla alakalı kararsızlıkların varsa bir orta noktada buluşacaksınız. Çözüm yolları geliyor hayatına. Daha doğru iletişimler kuracaksın ama hislerine güven. Hisler, sezgilerin ve rüyaların inanılmaz sana yol gösterici olacak diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de ne yapıyoruz? Sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmuyoruz. Gördünüz mü benim mindişkomu? Bakın. Bunun adı Mia. Canlar, seviyorum sizi. Hoşça kalın.